Bu dizi iki sıradan gencin ve onların sıradan arkadaşlarının sıradan hikayesidir. Sürpriz! Sıradan bir dünyada sıradan şeylerden hoşlanır ve sıradan bir parkta sıradan bir patronla sıradan işler yaparlar.
Süpürmek için talimat mı istiyorsunuz? Evet. Şuradaki süpürgeyi görüyor musunuz? Onu alıp süpüreceksiniz.
Sürekli dizi bugün on bir otuzda Cartoon Network'te. Yeni bölümleriyle Steven Universe bugün on iki otuzda Cartoon Network'te.
Maceraya katıl ve sen de Finn ve Jake ile en son çıkan Adventure Time oyunları oyna. Cartoon Network'ten herkes için garantili eğlence.
Bütün dünyada kaos hakim. Hiç kimse güvende değil.
Noel Baba, senin için büyük bir hediyem var.
Ve başlarına her an bir şeyler gelebilir. Neyse ki adaleti geri getirebilecek Shaolin rahipleri var. Acaba başarılı olabilecekler mi? Yeni bölümleriyle Shaolin Günlükleri bugün on beş otuzda Cartoon Network'te.
Kapılar kapanıyor. Macera başlıyor. Cartoon Network müzede bir gece turuna çıkıyor. Eski dostlar, yeni dostlar ve tuhaf dostlarla dolu dizgin kargaşa. Büyük maceraya ortak olun. Müzede bir gece. Lahit'teki Sır. Şimdi sinemalarda.